Hepinize merhaba akşamlar arkadaşlar, genel kart açacağız. O zaman hemen başlayalım. Bunlar vardı. Spike'la Boss. Bu paketler niye açık lan? Super Fun Ems ve takım koçu Dynamike. Oo, bunlar yoktu. Güzel. Şunları böyle ayıralım. İnşallah farklılar çıkar arkadaşlar yani. Ha, kötü Cem ve Korsan Poco bunlar vardı. Var olanları buraya, olmayanları. Vallahi on dört paket aldım. Ha dur. Kurt kutum nerede? Ha. İki tane daha almıştım arkadaşlar dün. on altı paket. Yani. Tamam, Choco Piper vardı ama bu Colt yoktu arkadaşlar. Bu Colt yoktu. O yüzden ben bunu farklılıklara ayırıyorum. Farklı karta yani. Şu an. Aa, bunlar vardı. Poco ve yarışık abi. Bunu dün aldığımı iki tanesini şu an açtım ve bunlar da vardı. Tamam. Şimdi bugün aldıklarıma geçelim. Gene. Ha, bunlar da vardı. Bu kutu çok iyi ama arkadaşlar. Alın. <laughs> Alın diyorum, sanki burada yaşıyorlar. Tabi bazıları yaşıyor bizim takipçilerimizden. O farklı. Sokak kıyafetli Max ve Lunar Sprout. Oha bak. Tamam, güzel, farklı karakter çıktı. Abi gene mi ya? Bakalım kaç tane almışız biz? Değil mi? on dört tane olduk. Gene bunlar çıktı. Bunlar da hatta dün değil evvelsi gün çıkmışlardı. Abi gene mi? üç oldu ya. Aa, dört paket kaldı. Hayırdır? Birader sen hayırdır? Şu ana kadar kaç tane kart çıktı? Açamıyoruz ki. Heh.
Açamıyoruz birader ama aynı kart gibi gözüküyor bana. Aynen. Aynı kart. Aynı kart gibi gözüküyordu abi ya. Ya bunlar da çıktı. Onlar da vardı. İnanamıyorum. Bu kadar sadece bu mu? Burada iki paket var. Bilmiyorum, iki paketin sonucunda. Ya şu bir ninja iş falan çıkmadı ya. Onlara ben yanıyorum. Yakışıklı Colt ve teyipli Brock. Şunu bulduk ya. Hele şükür ya. Bak bu ne o? Cin mi? Gene mi? Talih düşman Tara ve Mağara Yılbaşı Partisi Frank. Oha, son iki kart. Son iki paket yani. Güzel çıktı. Bakalım kaç tane aynı, kaç tane farklı çıkmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kart düştü. bir, iki, üç, dört, beş. Yani burada toplam on. Orada da yirmi iki tane. Aynı kart. on bir tane farklı kart. on bir tane mi? Pardon. on iki tane. on tane. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah, ben şimdi ne zamana kart almam? Anca ya salı ya çarşamba gelir arkadaşlar kart videosu. Zaten üç gün köyde kalacağım. De bugün gideceğiz. Pazar döneceğiz. Pazartesi okul var. Pazartesi almam. Ya salı ya çarşamba alırım işte. Bugün zaten cuma. Cuma. Ha, haftanın ya haftanın. Neyse hadi görüşürüz. Ama güzel çıktı ya. Sevdim sevdim. Hatta en çok neyi sevdim arkadaşlar biliyor musunuz? Şunu. Hey sana Hadi bana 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 Birader sen hayırdır? Bak sen.